Yeni bir günden herkese merhaba.
Orada
Üst köşeye oturdum, ayakları kaldırdım. Evde etrafında fare gördüm, korktum. Annem de bana kızıyor burada. Bir güzel telledi beni. Koca karı olmuşum, fareden korkarmışım.
fare ondan korkuyor, sen, on, sen, on, sen ondan korkuyorsun. Ye.
Ya. Bir de nereden gelecek diye, bizde yok diye. Ama haberi varmış vardığından bana söylemeyle.
Burası köy yeri. Şehir değil ki. Aslında şehirde bile var.
Şehirde de var.
Ye.
Kediler, kedi, kedi bulmamız gerek. Bir sürü kedi. Sabah sabah annem ne yapıyor biliyor musunuz? Piroşki yapacak. Mayko, o şey, o tarifin ismi mi piroşki?
Ha. Piroşki.
Rus tarif. Rusya, yanlış söylemeyen bir şey. Rus tarif. Ruslar yapıyormuş, kızıma söz verdi. Şimdi patatesleri soyuyor. Nasıl bir şey o Mayko? Bir piş.
Hamuru poğaça hamuru.
Hamuru poğaça.
Patates, soğan.
İçine mi patates soğan koyuyorlar?
Evet.
Soğan da mı koyuyor o karı?
Karışık.
Akşam baktık bir
Karıştırıyorsun. Karabiber, kırmızı toz biber.
kırmızı toz. Ama o şeye baktın sen, hani Türkçe gibi konuştu hani.
Bir de tuz. Ya Azerbaycan konuşuyor.
Ha, Azeri, Azeri bir kadın o yapıyordu.
Hangisi? Ya Azerbaycan kadını, Azerbaycan.
Ondan bak. Hı. Azerbaycanlı.
Arazi, Azar, Azar, Azeri, Azeri.
Azeri. Ha, onu dedim anne. Yapıyor şimdi, haşlayacak.
E ben Rusça da bileyim mi canım?
Ya bildiğin şey gibi, pişi gibi pişinin içinde dolduruyorlar öyle mi Mayko?
Evet, evet.
Pişinin içinde dolduruyorlar böyle patatesle falan piroşki. Derya görmüş TikTok'ta dolanırken. <laughs> Söz verdim diyor, kızma diyor. Yapacağım ama hamurunu haşlanmış patatesin suyuna yoğrulacak. Yani süt falan koymayacak. O Azeri kadın öyle yaptı. Ben halime bakar mısınız? Sabah sabah köpeğe mama vereyim dedim. <laughs> Vermez olaydım. Annem de hazırlıyor burada. Onları aha, parçalayıp da mı haşlayasın?
Ya.
Hani ben bildiğiniz gibi oturuyorum.
Tak kolay pişir de. Tak
Hazır. Hazır oncu Zeyno. Oturuyorum. Annem bugün ne yapacağız? Hiçbir şey.
bir şey.
Ay bir şey yapama, yapmaya yapmaya bugün kaçıncı gün geleli biz? Dördüncü. Yok üçüncü hadi.
Üçüncü, üçüncü.
Öğleden sonra gelmiştik. Cumartesi. Bugün köyde pazar varmış. Çekeyim dedim pazara. <laughs> Kamera elimde. Çekeyim pazarcıları. Ama babam dedi o senin bildiğin pazar değil kızım dedi. Köy pazarı işte birkaç sergi olur falan. Birkaç pazarcı domates falan satarlar.
Belki senin kısmetine gün çok olur. Belli olmaz.
Annem kime gelsinler? İnsan yok insan.
E onlar duy, duy, duyduğunu iyi gelecek ama insanlar çıkmıyor. Var insanda.
Ama var orada şey aşağı mahallede kadınları gördüm ben, pazarı konuşuyorlar. Yani şimdi pazara gideceğiz, bunu alacağız.
Yani.
Her salı günü pazar oluyormuş köyde.
Görüşme.
Biliyorlar yani.
Yani.
Kahve içmeye çıkıyorlar falan. İnsan birbirini görüyor değil mi pazarlarda?
Evet.
Köyde öyle. <laughs> Buluşma yeri. <laughs> Ay üstüm başımı düzelteyim belki giderim. Ama canım hiç istemedi çıkmak şu an. Çıkmayayım ben.
Çıkarsın çıkarsın.
Vazgeçtim.
Fare gördün mü? Çıkarsın.
Atarım kendimi dışarı mı değilsin?
Ee, ama make-up'ın yok. Atar.
Mehtabım yok. O gelecek pazartesi.
Ee, Sibel var.
Kütüphaneyi unuttum. Çekme, unutmadım. Kütüphaneyi çektim sizler için. Böyle kitapları göstereyim diye. O kültür evini gezerken sen o yok o video. Yani çekmemişim. Ben çektim sanmış. <laughs> Bir daha gideceğiz, bir daha çekeceğiz. İşimiz ne? Sibel'imin yanına gitsem. Ama bilemedim. Ne alacaktık biz Sibel'den anne?
Işıklardan.
Aa, solar ışık varsa diye. Böyle e, patikanın boyuna solar ışık e, koyduk annemle. Dün Kuprat'ta bulduk, koyduk. Gece böyle ışıldıyor. Bilmiyorum, şu an aklım fikrim farede.
Allah Allah, bırak rahata fareyi.
Biz fare demeyi sıçan deriz. Sıçan. Sıçan.
Bırak onu rahata.
İsmi bile çok fena. Rita, bakın bana. Anneme dedim, sen de dedim annem şal var yok mu? Sen nasıl köy kızısın? Sosyetik sosyetik dolanıyor. Var kızım dedi. Hemen beni köy kızına çevirdi. Rita aşkım. Anne süpürelim. Evin önünü süpüreceğim şimdi. Kız diyor pazara mı gideceğim böyle diyor. Dedim kız gider miyim böyle pazara? <laughs> Köyün içine. Ama ne yapayım, heves ettim. Bakar mısınız? Şeyimiz de var. Böyle oyalı oyalı. Güzel. Ritoş gel kuzum. Sizi hemen bir yerlere bırakayım.
Kedi yavru sesi duyduk. Aşkım. Nereden geliyor? Gel pis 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 pis. Ay küçücük bebek kedi. O komşuda. Gel pis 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 pis. Gel pisim. Mayko. Mayko. Duymuyor beni. Nasıl gideyim komşulara be? Gel kuzum. Ay kaçma. Hey, kaçtı. Ben sana mama vereyim mi? Nasıl gireyim komşular? Burada da kimse yaşamıyor. Havludan atlar giderim. Gel aşkım, dur bakayım nereye kaçacak. Ay gördüm. Ay kuzum gel buraya gel. Bak fare var burada, gelin buraya. Aşkım. Gel pis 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 pis. Hey. Ama mama kalkacak o zemem. Ha? Alamadım kediyi. Onusu var. Mayko. Gördüm.
Neyi gördün?
Kedi. Yavru kedi. Ama küçücük bebek.
Nerede?
Orada anasını çağırıyor.
Nerede?
Sevdi annelerde. Gezni. Anasını çağırıyor dedi Derya. Elleme dedi.
Ama belki atılmıştır.
Yok. Atıl, atılsa ay kızım kaçıyor <laughs> ayara.
Aykırıdır mı? Aynısı mı yoksa başka mı?
Aa, bu gri beyaz.
Nasıl renk?
Şey sivo biyalo.
Ha.
Gri beyaz. Küçücük. Mama mama zıplayla gitti.
Ama Allah Allah.
Kaçtı. Ama orada var ya iki tane kara beyaz kedi.
Ya.
Belki onların yavrusu dedi Derya. Kaynadı mı şeyler patatesler?
Peki. Soğusun diye.
Hadi bakalım şimdi hamurunu karacağız.
Soğusun diye.
Piroşki yapacağız. Bu da benim başımda duruyor. <laughs> Ay durmuyor kız. Nasıl duruyorsunuz bunlarla? Kayıyor. Yapamadım zaten. Bakar mısınız? Bozuldu. Bir tane maviş maviş var. Annem diyor bu özel kızım diyor. Dedim tamam anne baksanıza. Şımbıl şımbıl. Özel özel. Annem bağladı. Nasıl bağladı acaba?
Çıngırıkı çıngırıkı. Biz bunları böyle bağlarız. <laughs> Oynarız. Sadece <coughs> onu biliyorsun. Bir de böyle fular gibi koyarsın. Ama bunu koymazsın tabii. Fular koyarsın.
Мамо, ти поне се радвай, че е мишка, а не сосер.
Kıcım ama. Aman.
А, аз съм виждала
Fare gördüm diyorum, sen mutlu ol diyor fare gördüğüne diyor. Bir de sosyal görseydin. Sosyal neydi kızım? Lan faresi. <laughs> Sen gördün mü hiç sosyal?
Gördüm.
Burada.
Hı.
Ne zaman?
Не, не сега, бе, аз
Ha, eskiden çocukken. Köy yerinde olmaz mı? Olur tabii. Ama işte olmaz.
Мама се мама се страхува заради мишката и аз казвам, мамо, радвай се, че е малка. И радвай се, че е мишка по дяволите. А да не е сосер.
Neyse, neyse ne. Ben anlamam, fare o. Ben böyle koltukların üzerinde geziyorum. Böyle. Şey geliyor. Ne derler ona? Tik falan geliyor. <laughs> Böyle yere basmama tiki. <laughs> Böyle koltukların üzerinde gidiyorum, oturuyorum üst köşelere. Yerdeyken sanki benim ayağıma gelecekmiş gibi oluyor ya. Uğur böceğimiz de burada. Perde açılmasın diye. Bakın bu bir şişle örme perde. Kim ördü bilin bakalım. Ben örmedim. Annem yapar. El işleri annemde. Kitap gördüm. El işleri annemciğimde. Ben bunları görmemişim. Annemin evi burası. Annemin odası. Hans Habe. Flona. Kocaman bir kitap. Bu da. Bu ne? Otman Baba. Velayetnamesi. Kemal Anadolu. Aa, Türk yazar ama Bulgar kitap. Yani Bulgarca çevrilmiş bir kitap. Tarihi roman. Rodina. Rodina. Ay. Neydi Rodina? Memleket. Doğduğun yer işte. Şeyin. Haymat. <laughs> Ay, Türkçesinde Almancası aklıma geliyor. Reşat Fuat Baraner. Aa, Bulgarca yazılmış. Dur bakayım okuyayım şunu ben. Türkçeden tercüme Penka Georgieva Güzelova. Hmm, bunda da bir Türk köken var tercümende. Kemal Anadolu. Arkasında yazıyordur. Suat Çağlayan, Murat Karayalçın, Hikmet Çetin. Babamın bu. Ama Bulgarca olması enteresan geldi. Древната тайна на цветето на живота. Şunu biliyor musunuz? Цветето на живота. Hayatın çiçeği. İşte sırrı.
Babacım toplamış bütün bunları. Bu ne? Serimin Dan Brown'un Proiskot, Prois... Ah, kusura bakmayın. Proiskot. Aa, varoluş. Öyle bir şey. Kime gönderem? Annem benim fotoğrafımı çaktı. <laughs> Böyle ablana diyor gönder diyor. Göndereyim hemen. WhatsApp'tan görsün ben ablacığım. Hadi bakalım. Uf, bugün yapacak hiçbir şeyimiz yok. Oturuyoruz öyle. Bak maymunculuklar yapıyorum. Çok rüzgarlı bir hava var. Ama yağmur vermiyor o. Baktım telefondan bir hafta yağmur yok. Ay ben size söylemeyi unuttum. Videonun başında gördüğünüz turşular. Evet, siz de tahmin ettiniz tabii, gördünüz. Eşim yapmış. Bana da fotoğraf gönderiyor. Dedim ne yapıyorsun? Yemek yapıyor. Ha, spagetti bolognese. Sonra yapmış akşam. Ondan önceki gün <laughs> bana göndermiş fırında böyle işte tavuklu patatesli bir şeyler. Yani hallediyorlar. Ben olmayınca giriyorlar ama ben evdeyken hiç kimseye izin vermediğim için bir şey yapmasına, her şeyi ben yapacağım için ona da değişiklik oldu. Ben de hiçbir şey yapmıyorum gördüğünüz gibi, bana da değişiklik oldu. Üzümüyorum. Böyle geçiyorsun geçiyorsun dolanıyorsun koparıyorsun bir şeyler atıyorsun ağzına. Aralıklı oruç. Hadi getire. Bakar mısınız şuna ya? Ay güneş mi var? Görüyor musunuz? Mındacık. Ama nasıl tatlılar. Lezzetliler. Domateslerin her biri kurumuş. Çok kuraklık. Çok.
Qoyuram xəmir bir saat mayalansın, keçirəm.
O unu kalanı kendin karar veriyorsun.
Piroşkiler yapılıyor. Şimdi hamurunu yoğuracağız.
Ama bak tereyağla yapıyor soğanları.
Sen neyle yaptın?
Ben sıvı yağla.
E ne yapalım? Vardı tereyağın kız.
Azıcık koyarım. De, azıcık koyayım bir kaşık.
Koy bakayım biraz. Tadı olsun. Ben yine düştüm yollara. Annem beni pazara gönderdi. Sen bir git, sen bir git. Saat on buçuk. On buçukta pazar mı kalır? Millet erkenden geliyor, alacağını alıyor. Git bak domates var mı? Malum bahçede her şey kurumuş ya. Dedim hadi gideyim bakayım. Bir dolanayım çarşıya kadar, çok uzak ya. <laughs> Ama canım nedense evden çıkmak istemedi. Öğleden sonra anneannemin evine gidelim dedi annem. Hadi dedim inşallah gideriz. Ve anneannemi size söylemeyi unutuyorum arkadaşlar. İyi anneannem, yani yaşına göre ne kadar iyi olabilirse o kadar iyi. Ama Yani en azından bizim düşüncemiz pek yani iç açıcı değil. Tabii normal olarak. Ama çok güzel hayat yaşadı benim anneannem ya. Çok iyi anneannelik etti bize. Babaannem olmadığı için tek o vardı. Şimdi ben o farkı bilemiyorum. İşte hem anneannen olur hem babaannen. Ama benim olmadı. Babam küçük yaştayken vefat etmiş. O yüzden bilmiyorum, tanımıyorum. Ve pazardan geldim. Bakın neler aldım. Şu lambalardan aldım. Böyle gece. Yani annem babam normalde dış tuvalete gitmeye daha alışık. Köy yerinde bildiğiniz gibi. Şöyle lambalar aldım. Fındık ağacımıza bakar mısınız? Ama bunlar boş. Babam dedi boş bu fındıklar kızım dedi. Hemen kıralım. Kırılmadık. Bu yumuşak pabuçla kırılır mı bunlar? Bakın boş. Çürümüş, küflenmiş. Neyse. Şu büyüklerden vardı. Altı tane aldım. Bu küçüklerden de beş tane. Bakalım yolu ayaz yapacaklar mı? Güzel duruyor bahçede böyle şeyler. Ama babama sorarsanız tabii ki sen niye paranı harcadın? Bir de şu dikim işlemi yapan aletle <laughs> yaptım da toprak çok sert. Kuzum sen ne yapıyorsun orada? Ama nasıl yiyor, katır kutur yiyor mamalarını aşkım benim. Ben seni yerim. Yerim. Kızından haberim bile yok, haberim bile yok. Analık yapıyorum kızına. Ha ona göre. <laughs> Yabani. Bu da yabani benimki gibi. Kimse istemez, kimseyi görmez. Of. Hemen marketten geldim. Anneme ve marketten. Pazardan geldim. Bir sergi vardı arkadaşlar. <laughs> Bir tane vardı, domates aldım. iki kabak aldım. Kabak köftesi yapalım kızıma diye. Ay babamın çiçekli. Sabah annem suladı. Tek çiçekleri suluyorlar ya. İşte köyde. Şimdi biz olsaydık bu ryegrass denir. E, otla, ot var ya şurada yeşil. Şimdi biz bunu sulardık kurumasın diye. Ama köy yerinde öyle mi? Su kaç para gelir? Yani düşünüyor insanlar. Biz de düşüneceğiz. Bir gün bir gün gibime geliyor. Ama şu an için diyorum babama sen niye sulamadın bu çimleri falan. Hani bir yeşil olsun, böyle kuru olmasın babacığım. Olur mu kızım diyor. Ne kadar su parası gelir sen biliyor musun diyor. <laughs> Of of değişmiyor işte. Yaşlılar öyle. Aman sağ olsunlar, var olsunlar. Ne oldu kuzum? Ay tas tas yiyor mamaları. Çok sevdi aşkım benim. Hadi su iç. Su iç. Ne oldu, mama mı arıyorsun sen? Hemen getireyim. Hemen getireyim. Oh yavrum, araba çarpmış. Topal kalmış. Hadi girelim içeri. Bakayım annem neler yapıyor. Annem başlamış piroşkileri yapmaya.
Ne var kız? Çok güzel bak. Patates, soğan, kırmızı biber. Başka ne vardı içinde?
Karabiber.
Karabiber. İçi. Kızartacağız. Bir tane piroşkayı deniyoruz. <laughs> Bakalım nasıl olacak diye. Şöyle. Mayko bu daha kızarsın. Bak azı gibi. Çok kızartmasak mı?
Kızart kızart güzel kızart. İçi de pişsin dışı da.
Hadi bakalım. Güzel kızartacağız. Annem de burada hazırlıyor diğerlerini. Aşçıbaşı Zeyno. Bakın kızartma işlemi bende. Nasıl şişiyorlar. Ama lezzeti hamurundadır. İçinde annem yaptı. Ben sadece pişiririm, ben yardımcı aşçı. Ne değil onlara Mayko? Pomoşi kotlaç.
Yardımcı güzel.
Çırak. Ustanın yanında çırak.
Kalfa.
Kalfaya terfi etmedim daha. Çıraklıkta kaldım ben. Hadi bakalım bizlere afiyet olsun. Diğer partta görüşebilmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın.